Değerli takipçiler, hepinize merhaba. Geometri gruplarında rastlamış olduğum üçgende açı sorusunun çözümünü yapmaya çalışacağım. Sorunun çözümüne geçmeden önce sizlerden gelen talep üzerine bir soruyu cevaplamaya çalışacağım. Yapmış olduğum çalışmalarda, videolarda video sayısı 700 küsürleri geçtiği için izleyenlerin, takip edenlerin aradığını bulabilmeleri adına videolarımı listeledim. Oynatma listeleri oluşturdum. Takip edenler o başlıklar halinde aradıklarına daha çabuk ulaşabilirler. Bunu hatırlatmak istedim. ABC üçgeninde AC ile BD eşit verilmiş. 42 ve 54 verileri var. Alfanın ne olduğunu bilmeye, saymaya çalışacağız. Peki çizimlerimize şöyle başlayabiliriz şimdi. ADC üçgeninde çalıştığımızda artık normal iç açılardan 54 ve 42'den şuraya gelecek açı miktarı 84 olacaktır. Peki bu kez de 42'yi parçalayarak işte taban açıları 84 derece olan bir ikizkenar üçgene çalışabiliriz. Taslak bir çizimdir bu. Şöyle bir çizim yaptım, gerçekleştirdim. Buraya artık E diyelim. Biz AEC üçgenini çizerken artık taban açıları 84 olacak şekilde bir planlama yaptık. Peki 84'ün 90'a varması 6 ister. Demek ki tepe açısı 12 derece olacaktır. Bu defa 42'yi biz 12 ve 30 şeklinde parçalamış oluyoruz. Peki buradan sonra neler yapabiliriz? Bu bir taslak çizimdir. Bu kez de 84'ün bütün değerini şurada artık 90'a varma 6 ister. 96'dır. Buradaki E dış açısını parçalamak istiyorum. Bir başka ifadeyle E noktasından AD'ye bir dikme çizerek burada bir eşkenar üçgen kurmak istiyorum. Taslak olarak şöyle onu planlamaya çalışalım. Buraya K diyelim artık. Kurmuş olduğumuz artık AEK üçgenini biz eşkenar üçgen olarak planladık. Buna şartlarımız müsait. Peki açı dağılımına girdiğimizde artık burası 60 olacaktır. Yine şurada 60 gelecektir. 30 60'ta tamamlayan açı yine 30 olacaktır. Ama ben 30'u şimdilik yazmak istemiyorum. Dış bölgeyi yazmak istiyorum. Peki bu defada D noktası K'ya birleştirilirse burada deltoid elde edilir. Yani K'yı D'ye birleştirmemiz halinde AKDE bir deltoid olmuştur. Bu deltoiddeki açı dağılımından şurası yine 54 gelmiştir. 54'ün tümlerinden şurada 36 var.
Ve yine şurada da 36 vardır. Bunları bu şekilde yazabiliriz. Peki bu şartlarda artık biz EDK üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu, yani tanıdığımız taban açıları 36 derece olan, tepe açısı da 108 derece olan bir ikizkenar üçgen olduğunu görmüş olduk. Buradan sonra uzunluklara çalışabilmek için şöyle bir tanımlama yapabilirim. Bunu önceki videolarımda kullandım. Diyelim ki taban açıları 36 derece olan bir ikizkenar üçgende biz en küçük kenarı bir birim almamız halinde en büyük kenarda altın oran sayısı kadar oluyordu. Yani fi oluyordu. Bunları derslerimizde ispatladık, kullandık. Şuraya fi diyebilirim ben. Bu bir hatırlatma. Devam o ki artık bu EDK üçgeninde DE doğru parçasını bir birim almak istiyorum. DE'yi bir birim almakla EK'yı da bir birim almam gerekir. Peki o halde KE'nin uzunluğu fi kadar olacaktır. AEK bir eşkenar üçgen olduğundan dolayı o halde eşkenar üçgenin tüm kenarları artık fi kadar olacaktır. Şuralara rahatlıkla fi'yi yazabilirim ben. Burada da yine fi var. Fi dediğim yani EK'nın tamamı fi olmuştur. Peki soruda BD ile AC eşitliğinden dolayı BD'ye de fi'yi koyabiliriz. Peki şimdi burada K'yı B'ye birleştirerek oluşacak üçgeni yorumlamaya çalışalım. 108'in bütünleyeni 72 olduğundan dolayı şurada 72 derece vardır. Peki BDK üçgenine baktığımızda, yani K'yı B'ye birleştirdiğimizde bu da tanıdığımız bir üçgendir. Nereden tanıyoruz onu? Onu da hatırlatmaya çalışayım. Taban açıları işte 72 derece olan, tepe açısı 36 derece olan ikizkenar üçgende benzerliklere çalışmamız halinde ve buradaki benzerliklerden şu bağıntılara derslerimizde ulaşmıştık. Bu 36, 72, 72 açılı üçgende en küçük kenarı bir birim almamız halinde o halde ikiz kenarlarda fi kadar oluyordu. Benzerlikten bunu kanıtlamıştık. İşte bu hatırlatmadaki bilgiye istinaden buradaki BDK üçgenine baktığımızda, yani bıdık üçgenine baktığımızda kenarlardan biri fi birim, biri de bir birim olmuştur. Dolayısıyla bu fi ve 1 arasında 72 kaldığından dolayı artık BDK üçgeni 36, 72, 72 açılı bir üçgendir. Demek ki biz bir kez daha şunu kullanmalıymışız. BK uzunluğuna da fi yazabiliriz. BK'ya fi yazmakla artık şöyle bir İkizkenar üçgen daha görmüş oluyoruz. AKB üçgenine baktığımızda, yani şu boyamış olduğum üçgene baktığımızda bu üçgende açı dağılımına girmemiz halinde neler görebiliriz? Onu yazmaya çalışalım. Bunun taban açıları artık bu da ikizkenar üçgen olduğundan dolayı eşittir. Bu taban açılarını bilmediğimiz açılara teta diyelim. Oysa ki biz Bıdık üçgenini, BDK üçgenini 72, 72, 36 açılı üçgen bildiğimizden bulduğumuzdan dolayı bu BDK üçgeninde tepe açısının artık ne olduğu bellidir. Buradan iç açılardan teta'yı sayarsak teta 6 derece gelecektir. Teta'nın 6 derece gelmesi demek alfa artı teta'nın biz 36 olduğunu bildiğimizden dolayı alfa açısı da 30 derece olarak gelecektir. Değerli takipçiler, sizler de başka çözümler, çizimler inşa edebilirsiniz. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hocam videolarınızdan yeterince yararlanamıyoruz diyenleriniz var. YouTube sayfama girdiğinizde playlist oluşturdum. Daha önceden bunu yapmıştım. Buradan faydalanabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Gençlere başarılar.